Hoş geldiniz. Buyurun Ömer Bey, buyurun. Buyurun. Buyurun lütfen, gelin. Buyurun lütfen, buyurun. Ömer Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kasadan ne çıktı diye.
Cansu burada mı?
Cansu Hanım burada, evet ama ben önce sizinle kendim konuşmak istedim.
Esasında bu aramızda bir espriydi. Yani hayatta her şeyin bir gazoz kapağı kadar kolay bulunabilir olmasını dilerdik. Geçmişte yani eskilerde bunun koleksiyonları yapılırdı, artık pek kalmadı.
Oyunlar oynardık böyle içine çamur doldurup böyle yılan diye bir oyun vardı, onları oynardık. O bir görünce aklıma o geldi. Sizin için de bir esprisi vardı yani.
Evet. Evet, evet.
Peki bu gazoz kapağı dışında böyle aranızda özel nesneler var mıydı hiç hatırladığınız, yani 25 yıl olmuş gerçi, uzun bir zaman.
Size komik gelebilir ama
Yok.
bir anahtarlık halkası vardı. Yani gerçekten komik gelebilir. Biz onun bir yüzük olarak düşünmüştük yani.
Demek ki siz karşılıklı Cansu Hanım'la çok böyle hani basit tabir edilebilecek şeylerden mutlu oluyordunuz demek ki.
Evet, evet. Ya esas kesinlikle, kesinlikle.
Yani çok maddeye önem veren insanlar değildiniz ikiniz de. Bu onu gösteriyor.
Hı hı. Yani hayatı basit yaşamayı, zaten mesela insanlar çoğu zaman yanlış şeylere yöneliyorlar. Mesela statüye, ne bileyim kariyere ya da ne bileyim aile geçmişine falan. Yani açıkçası kalıplara aşık oluyoruz. Gerçekliklere değil. Bu anlamda bizim düşüncelerimiz içerisinde kalıplar yoktu. Biz daha çok bizi biz olduğumuz için mutlu olacağımız şeylere odaklanmak, hayatı sade yaşamak, minimal, böyle şeylere odaklanıyorduk.
Ne güzel konuşuyorsunuz.
Yani sevgiyi herhangi bir maddiyat satın almamalı, böyle olmamalı diye düşünüyoruz.
Asla, asla almamalı, doğru. Peki bir de sizden dinleyeyim. İlk gördüğünüz zaman Cansu Hanım'ı nasıl tanıştınız, ne hissettiniz? Çok küçükmüşsünüz, ortaokul çağlarındaymışsınız değil mi?
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Ya ortaokul yıllarında çocukça şeyler. Yani ne bileyim onun gülüşü, sempatik hali, basit şeylere değer vermesi, bir kelebeğin bile peşinden koşması ya da ne bileyim Hediye ettiğim bir gofreti günlerce çantasında taşıması falan gibi böyle basit şeyler.
Aa, onu söyledi biliyor musunuz? Böyle de gofret alırdı, bir şey alırdı, yiyemezdim, onun eli değdi falan diye dedi.
Öyle mi?
Aa, siz de çok şu an başka bir yerlere gittiniz galiba. Siz de bu duygularla, bu maneviyatla sevdiniz Cansu Hanım diyor.
Evet, kesinlikle böyleydi.
Onun da sizi böyle sevdiğine inanıyor musunuz? O da böyle hani maddeden çok başka şeylere mi önem verirdi?
Aslında anılarımda hep öyle, biliyor musunuz?
Ha.
Yani çünkü o benim için kendisine hediye ettiğim bir çikolatayı günlerce çantasında taşıyan o kız. Hatıralarımda hep öyle.
O size hediye verir miydi?
E tabii. Hatta bir gün doğum günümde muhteşem bir hediye vermişti. Yani gözlerimi kapamamı istedi.
Size.
Ben de kapattım, merakla, heyecanla bekliyorum ne hediye edecek falan diye. Ama böyle büyük bir şey beklemiyorum tabii ki. Sonra yanağıma bir öpücük kondurdu. Elleriyle başımı tutup yukarıya kaldırdı başımı. Şimdi gözlerini aç dedi. Gözlerimi açtım, bir baktım onun gülümseyen yüzüyle gökyüzü. Bu gökyüzü olduğu sürece seni seveceğim dedi. Bana hiç kimse gökyüzü hediye etmemişti. Yani ne zaman gökyüzüne baksam ya da onu hatırlamak istesem gökyüzüne bakarım. Ya da gökyüzüne baksam onu hatırlarım. Böyle bir şeydi yani.
Peki <clears throat> dönelim. Bu duygusal <laughs> anlardan sonra diyeyim. Dönelim. Siz İstanbul'a üniversitede okumak üzere gittiniz.
Evet.
Mektuplaştınız ve adres ve ev telefonlarına zaten ulaştığınız için görüşmeye devam ettiniz.
Hı hı. Evet.
Ne oldu da ayrıldınız?
Ya ben biliyor musun bu yılbaşlarını hiç sevmem. Biz hep bu yılbaşlarında ya sevgili olduk ya da ayrıldık yani. Yine yılbaşıydı. Buluşacaktık. O gelmedi. Bir gün sonraydı sanırım. Evi aradım. Evden başka biri çıktı telefona. Bir erkekti. Tabii evin içinden sesler falan geliyordu. Ben bir kutlama olabileceğini düşündüm. Evde olmadığını söyleyince telefonu kapattım.
Sonra da bir daha görüşmedik.
Vazgeçtiniz.
Bana,
Başka bir şey olabileceğini düşünmediniz mi hiç Ömer Bey?
ya Cansu bana şey derdi, yani üsteleme, ben ortamı ayarlayacağım, işte o zaman aileme söyleyeceğim.
Ailesine sizden söz etmemiş o zamana kadar.
Evet, evet. Yani ben de hep böyle bir şüphe vardı içimde. Ya acaba neden? Yani belki ailesi değil mi? Yani başka bir birliktelik düşünüyordur. Onu ikna etmeye çalışıyorlardır. Belki onu ailesini ikna etmeye çalışıyordu ve sonuçta kendi ikna oldu ve belki de o telefonda arkadan gelen sesler bir nikah ya da bir aile arası toplantı olabilir. Böyle şeyler geldi. Çok emin değilim ama sonra da zaten hiç cesaretim olmadı. Yani
Size şu anda o kadar çok şey anlatmak istiyorum ki. Ama yani hakikaten şu andaki ruh halinize bir şeyler söyleyip sizi rahatlatmak isterim. Ama ben bunu Cansu Hanım'a bırakmak istiyorum. Cansu Hanım size anlatsın istiyorum. Ömer Bey hiç